Ahmet abi ne işle uğraşıyorsun be?
Ben emekliyim.
Emekli misin?
Evet.
Yani böyle hani çayır ağalığı diye bir şey var ya.
Nasıl? Çayır ağı. Ha, ha, tamam.
Çayır ağalığı.
Kırkpınar Çayır Ağı bizim, tamam. <laughs> Evet. Evet.
Emeklisin ama böyle maşallah pek derdin sıkıntın yok gibi ya.
Ne yapayım ya? Allah'a şükür.
Ha?
Allah'a şükür. Evet.
Nereden emeklisin?
Milli Eğitimden emekliyim.
Milli Eğitimden maşallah.
Hı?
Şimdi milletvekilleriyle ilgili yapmayın arkadaşlarım, ödemeyin bunları.
Evet.
Milletvekilleriyle ilgili düşüncelerin neler?
Vallahi şimdilik hiçbirine güvenmiyorum. Milletvekili olarak. Ee, yani bizim seçtiğimiz bir adamlar değiller yalnız. Yani memleketimizin adamları değil, tepeden takla gelen insanlar. Bilmiyoruz, e, hiç kimseyi bilmiyoruz yani.
Diyorsun ki tepeden takla.
Evet, tepeden takla geliyor, başa geçiyor. Yani benim İzmir'imin, memleketimin bir insanını başa baştan birinci sıradan almak varken niye daha Kayseri'den getirip de birinci sıra, sırayı İzmir'den ya?
Ve Ankara'dan niye getiriyorsun?
Ya evet, e, işte ben istemiyorum abi böyle bir şeyi. Yapacaklarsa İzmir'den kaç milletvekili var örneğin? otuz milletvekili değil mi?
İthal istemiyor.
Ha, ben dışarıdan ithal istemiyorum. Nasıl e, ithal et, eti talep az olduğu gibi ithal e, milletvekilini istemiyorum. Doğru mu? Heh. Evet.
İ- İthalete talep az.
Evet, evet.
İthal aday
İthal, ithal milletvekilinde talep az.
az.
Yok. Yok daha yani.
Peki ne yapacaksın o, o seçimlerde? Nasıl görüyorsun İzmir'de?
Seçim seçimlerde beş tane oyum var.
Ha.
Allah'ın izniyle en iyisi hangisiyse onu vermeye çalışacağım.
Beş oydayken beş kişi misiniz ailede?
Hayır, dokuz kişiyiz, beş tane oy hakkımız var.
Ha, beş oy hakkınız var.
Evet, evet.
Hangisi iyiyse o diyorsun. Biraz kararı yok mu şu an kararı?
Hangisi iyiyse onu vermek istiyorum. Kararlı değilim şu anda, kararsızım.
Kararsız.
Kararsızım. O zaman otuz güne kadar hangisi emeklilere, hangisi e, para verirse onu atacağım.
Her gün burada gelip oturup böyle kafa dinleyip karar mı alacaksın?
Ya hayır, bugün <laughs> sadece bugün yoruldum da ondan oturdum oraya. <laughs> İşten geldim şimdi. E, onun için geldim yani. E, oturayım şöyle beş dakika bir çayımı içeyim dedim. Daha sonra kalkıp gideceğim. Tekrar işime gideceğim yani.
İyi. Bir tane daha çayır ağası var. Onun da bir yanına gideyim de.
İstersen bir bakalım.
Bir, bir, bir yanında bir gideyim onun da yanına. Hadi gel. Ha, ilgileneceğiz şimdi. Vekilim T V. Vekilim T V'de gel bakalım. Oh. Ağam ya, ağamın sigarasını gösterme ama. Montaj yapmayalım şimdi. Heh. Şimdi ne yapıyorsun?
Allah gördüğünüz gibi biraz dinleniyoruz gibi bir şey.
Çayı döktün ama.
Çay nasip değilmiş.
<laughs> Nazar mı değdiler?
Ee, bilemem.
Bilemezsin. Ee, ne işle uğraşıyorsun?
Serbest meslek.
Nasıl serbest?
Ha, işsizim daha doğrusu.
E mesleğin serbesti mi olur abi sen? <laughs> He?
Eğer meslek serbest şöyle. Kendi çapımda alışverişle uğraşıyorum yani.
Alışveriş. Bugün bu aralar iş yapmıyor mu?
Hayır, ben e, açık öğretimden İmam Hatip okuyorum. O yüzden buradayım.
Buradasın.
Hı hı.
Burada da rahat rahat diyorsun.
Yo işte bir iki saat boşluğumuz vardı. Geldik dedik arkadaşlar biraz.
Seçimlerle ilgili ne söyleyeceksin?
Hayırlısı neyse o olsun ya.
Bu kadar mı?
Bu kadar diyebilirim yani. Yani ülkemiz için, milletimiz için hayırlısı neyse o olsun.
Teşekkür Teşekkür ederim. Sen sigarayı gösterme diyorum, hala sigarayı gösteriyorsun bak.
Ben teşekkür ederim. Ee, şimdi
Yayınlamayacağız yoksa seni.
<laughs>
Arka tarafında sakla ha.
serbest, yani şöyle diyeyim, açık havadayız yani.
E, basında nasıl yayınlıyor?
<laughs>
Açık hava diyorsun. E, sen burada açık havada kapalı mekanlarda izliyorlar seni.
Hmm.
<laughs> Hadi bakalım, yolun açık olsun.
Sizin de
Şimdi e, hedef imam olmak mı?
nasipte varsa, Cenab-ı Allah nasip ederse o.
<laughs>
Ee, hiçbir şey de hiçbir şey kolay değil yani. Mutlaka her bir mesleğin, her bir e, branşın bir zorlukları vardır. O da tabii ki e, çalışarak, çalışarak e, o da nasip olursa yani.
Şimdi deminki abiye çayır ağası dedik. Sana çayır imamı mı diyelim?
<laughs> Daha uygun olur.
Çay, çayır, çayır, çayır hocası.
Daha uygun olur.
He? <laughs> Hadi bakalım. Yolunuz açık olsun. Teşekkürler. Sağ olun. Sağ olun.